Menekşe!
Geliyor. Hadi kuzum.
Bu suratla sokağa çıkamam nine. Halil görünce...
Menekşe! Geç kalıyorum kız.
Cıngar çıkmasın hadi benim yavrum.
Ha. Ver telefonunu. Versene. Niye kapattın kız? Biri arar diye mi korkuyorsun?
Uğraşma kızla. Uğraşma dürzü. Ne? Ne bakıyorsun? Yürü! Yürü git!
Hasta eder adamı ya.
Yürü!
Hello Middles. Cheers.
Çiğ.
Bugün Mustafa gene gelecek. İşlemlere başlayacağız. Duydun acele ediyor. Yakında telli duvaklı gelin olacaksın. Parası pulu da var. İş de kuracak. Daha ne istiyorsun? Çıkışta Yusuf abim gelecek. Bekle. O gelmeden sakın adımını dışarı atma.
Gardiyanlarımı beklerim.
Menekşe, adamı hasta etme.
Günaydın.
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 Menekşe? Menekşe dur. Menekşe.
Yok bir şey.
Menekşe. Menekşe ne oldu sana? Kim yaptı?
Yaşatmazlar seni kızım. Seni de Halil'i de.
Önemli değil.
Baban mı? Geç kaldığın için mi yaptı? Tamam. Benim yüzümden. Değil mi?
Menekşem. Menekşe. Geçecek. Hepsi bitecek. Sana söz veriyorum. Bunların hepsi geçecek. Yaşadıklarını unutturacağım sana. Biraz daha sabret. Biraz daha sabret. Tamam mı?
Wir haben schon längst geöffnet. Warum habt ihr noch nicht angefangen? Die Bestellung ist noch nicht fertig.
Tut mir leid, Frau Borg.
Komm.
Okey.
Okay.
Hasan.
Schatz, bist du schon wach? Frühstück ist fertig.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Ich hab dir frischen Orangensaft gemacht. Trink den zuerst.
Dankeschön.
Oy, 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 oy. Ben senin canını yerim, yerim.
Babam erken mi gitti?
Hiç gelmedi ki.
Hadi eyvallah.
Menekşe'yi işe ben götüreceğim ama almaya gidemeyeceğim. Sen alır mısın abi?
Alırız.
Hadi Allah'a emanet.
Oo, günaydın Mustafa. Erkencisin oğlum.
Kusura bakmayın.
Sen kusura bakma, biz geç kaldık. Bir müşteri çağırdı, oraya gittik. Oğlum bana da çay getir. Kadir de gelmemiş.
Gelir.
Ee, ne var ne yok?
Çok şükür. Düğün için konuşalım diye geldim. Takıydı falan neler istenir. Buralarda adetler nelerdir bilmem.
Vallahi buralıyız dedikse adetimiz aynıdır. Memlekette nasılsa burada da öyledir.
Selamünaleyküm. Vay Mustafa, hoş geldin.
Sağ olasın, hoş bulduk.
Menekşe'yi işe bıraktım geldim. Artık böyle. Kocasına teslim edene kadar nişanlı kızı biz getirip götüreceğiz. Menekşe artık bize emanettir.
Allah razı olsun.
Bana da getir lan. Abim nerede?
Gelir birazdan.
Ya değil mi? Biz daha Yusuf abiyle tanışamadık.
Ya.
Alo.
Sana da alo. Hoş geldin.
Bak eniştemle tanıştın.
Oo.
Menekşe'yi verdik.
Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun, başımızın üstünde yeriniz var. Oturun şöyle. Oğlum kahve yap damadımıza.
Sağ olasın.
Mustafa, Yılmaz abi.
Memnun oldum.
Ben de.
Eyvallah.
Yılmaz abi de senin gibi gelmiş buraya. Buradan biriyle evlenmiş, iş kurmuş.
Hanımım Türk.
Allah mesut etsin.
Bak arı gibi çalışıyor bu kahve. Mustafa da iş kuracak Yılmaz abi.
Ne yapacaksınız?
Vallahi bilmem artık, düşünüyoruz.
Ha Yusuf abi. Gelsene ya. Bak kim var burada?
Selamünaleyküm.
Mustafa.
Saygılar abi.
Yusuf abim eniştemle tanışmadı da.
Hadi ya.
Abim hepimizden çok çalışıyor ya.
Hoş geldiniz.
Sizi bizi bırak artık, akraba alıyoruz ya.
Ha ya. Siz burada mısınız?
Takılıyoruz biz burada.
Hmm. İyi. Akşam evde görüşürüz. Hadi eyvallah.
Hadi çöz.
Yusuf abi bu işe pek razı değil galiba.
Nereden çıkardın ya? Onun tipi öyle. Babam razı olduktan sonra kimseye laf düşmez.
E nikahı bir an önce kıyalım bari.
Nikah kolay, düğünden haber versen.
Düğünsüz kız verildiği nerede görülmüş?
Konuştuk hep onları. Salon tutacağız. Memlekette nasılsa öyle. Anlı şanlı yapacağız düğünümüzü.
Başlık parasını görmeden nikah işine başlatmam ona göre.
Merak etme. Elçiliğe gitmeden elinizde.
Baba, takı listesi verecektin.
Verdim verdim. Ana, senin bir diyeceğin var mı? Ne istiyorsan söyle, şimdiden tedarik etsin.
Uzak şehre göndermem kızı. Ne iş tutacaksa burada tutsun.
Buralardaya bakmaya başladım bile. Eh, işte burada olacak haliyle.
Bir de evlendikten sonra çalıştırmayacak kızı. Başka bir şey istemem.
Nenemin emri başım üstüne.
Ah. Buyurun buyurun. Hoş geldiniz. Geç geç
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
misafirlerimize yol ver. Hoş geldiniz. Yolculuk iyi geçti inşallah.
Aman maşallah, adı gibi güzelmiş gelinimiz.
Maşallah, maşallah. Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Buyurun.
Sağ olun. Hadi kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.